Hollywood'un yeni bir takıntısı var. Metot kostümleri. Aynı metot oyunculuğunda olduğu gibi şimdi de filmlerin tanıtımında filmden ve o karakterden bir şeyler taşıyan kıyafetleri giymeyi tercih ediyorlar. Son zamanlarda bunu kullanan çok fazla insan var. O yüzden bugün birazcık buna bakalım istedim. Gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Margot Robbie, Barbie filminin tanıtımı için her yere Barbie'nin bir ikonik kıyafetini giyerek gitti. Ve bu da çok büyük ses getirdi hatırlarsanız. Aynı şekilde Jenna Ortega da bunu son zamanlarda yapıyor. Özellikle de Beetlejuice, Beetlejuice filminin tanıtımında böyle bir şeyler yapmıştı. Hatta bazıları der ki Jenna'nın kıyafetleri olmasa böyle bir film çekildiğini bile hatırlamayacaktık. Gerçekten bunu diyeni duydum ben ya. Sevilmeyen bir örnek de var, ondan da bahsedeceğim birazdan. Ama şu an için neden insanların böyle kasıtlı bir biçimde metot kostümleri seçtiğine biraz odaklanalım istiyorum. Filmlerin çekilmesi ve bir noktaya getirilmesi kadar satışı da çok önemli. Özellikle de son zamanlarda. Zira kayıpları çok büyük olabiliyor. Eğer sinemada çok fazla izlenmezse o filmin daha sonra çok fazla para getirmeyeceği söyleniyor açıkçası. Bu konuda Matt Damon'ın söylediği bir şeyler vardı. Konuyla çok alakası olduğu için ses kaydını koymak istedim.
The D V D was a huge part of our business, of our revenue stream. Technology has just made that obsolete. And so the movies that, that we used to make, you could afford to not make all of your money when it played in the theater because you knew you had the D V D coming behind the release. And six months later, you'd get all, you know, a whole nother chunk. It would be like reopening the movie almost. And when that went away, that changed the type of movies that we could make. I did this movie, Behind the Candelabra, and I talked to a studio executive who explained it was a twenty-five million dollar movie. I would have to put that much into print and advertising, right, to, to market it. And so now I'm in fifty million dollars. I have to split everything I get with the exhibitor, right, the people who own the movie theaters. So I would have to make a hundred million dollars before I got into profit. The idea of making a hundred million dollars on a story about like uh, this love affair between these two people. Yeah, I love everyone in the movie, but I, it's a, that's a, that's suddenly a massive gamble.
Yani artık D V D ve daha sonradan bu tekrar gösterimler kendilerine eskisi kadar para kazandırmadığı için, böyle bir gelir kapısı kalmadığı için sinemada o anda ne kadar izlenirse onlar için o kadar büyük bir kar demek ve özellikle de ilk gösterime girdiği hafta onlar için çok önemli oluyor. Ve bu sebeple de artık para kazandıracağına inanılmayan şeyler çok fazla çekilmemeye başlandı ve hani çok fazla riske de girmiyorlar ve hep tekrar filmleri ya da eski filmlerin tekrar yapımlarını falan yapmaya başladılar. Yani sırf bu sebeptendir gerçekten. Bunun çok büyük bir önemi vardır yani. Kaldı ki bazı filmler var kesin tutar diyorlar ama onlar bile tutmuyor. Bakınız bu Joker'ın ikinci filmi. Söylenene göre beklenenin o kadar altında kalmış ki ve bu bütçe açığı o kadar büyük olmuş ki feci batmışlar yani. Hiç beklenmedik bir biçimde batmışlar. Çünkü ilk filmden sonra çok fazla izleneceği düşünülüyordu. İstedikleri etkiyi yaratamadılar. Aynı şey The Crow için de söylenebilir. Hiç kimsenin tekrar yapılmasını istemediği bir filmdi. Neden yaptılar hala kimse anlamadı ama zaten kimse oturup izlemedi de herhalde. Bayağı büyük batanlardan o da. Yani kısacası artık filmler sinemada batıyorsa batıyor. Daha sonradan para getirmesi düşük bir ihtimal.
Ve o yüzden de o çıkış anını değerlendirmek çok önemli onlar için. Bunu nasıl değerlendirebilirler? İşte böyle saçma sapan P R çalışmalarıyla falan kendilerini gösterenler var. Sırf bunun için iki çocuğunun babasını bırakıp Harry Styles'a kaçan tanıyoruz biz. Görmedik mi? Kaçarken de yanına salata sosu almıştı. Ben bu detayı neden hatırlıyorum mesela? Allah bilir. Genellikle oyuncuların neler söylediğine, nasıl çıkışları olduğuna çok fazla odaklanılmaya başlandı ve zaten hani böyle birisi çıkıp durduk yere deli dürtmüş gibi salak salak konuşunca anlıyorsun ki bir şey satmaya çalışıyor. Kesin bir filmi falan var çıkacak. O yüzden böyle konuşuyor gibi geliyor ve zaten insanlar buna artık pek de kanmıyor gibi ya da kimsenin artık umurunda değil. Çünkü gerçekten ünlülerin öyle düşünüldüğü kadar büyük bir etkisi kalmadı insanlar üzerinde. O eskisi gibi gizemli hava yaratamıyorlar ya da böyle insanların önem verdiği tipler değiller. Biz bunu aşalı çok oldu. Magazinde bunu kesin görmüşsünüzdür zaten. Senelerdir neler konuşuyoruz. İnsanların ünlülere nasıl bakış açısının değiştiğini görüyoruz. Hele ki bu blockout mevzusundan sonra insanların nasıl ünlülere tepkiler verdiğini biliyoruz. Ünlülerin artık böyle bir kuvveti kalmadı. Ve o yüzden film satmak da giderek zorlaştı. Ve bu filmleri satabilmek için ellerindeki bütün imkanları kullanmak istiyorlar. Son zamanlarda dikkatleri çeken bir mevzu metot kostümleri. Bunu tuttuğunu görünce, özellikle de bir iki kişi de baya baya tuttuğunu görünce herkes kendi filminde kendi oyuncusuna bunu yaptırmaya başladı. Metot kostümleri yeni bir olay değil ama eskiden bu kadar sevilen bir mevzu değildi. Aksine oyuncunun karakterden çıkamayışı çok fazla eleştiri konusu da olmuştu. Mesela bir Madonna örneği var. Dillere destan. Madonna Eva Peron'u oynadığı zaman Eva'nın kıyafetlerini filmin tanıtımı için birkaç yerde giyince herkes Madonna'yı eleştirmişti. Kendisi oyunculuğu beceremiyor. Rolünü orada bırakması gerekiyordu. Artık bundan sıyrılması gerekiyordu. Bu işi ciddiye almıyor. Belki müzik endüstrisinde bu kıyafetler, bu kostümlerin bir anlamı olabilir ama oyunculuk açısından Madonna'nın ne kadar zayıf olduğunu gösteriyor falan şeklinde eleştiri almasına sebep olmuştur. İnanılmaz bir mevzu. Hala o röportajları görebilirsiniz bu arada. Bir Glenn Close örneği var mesela. yüz bir Dalmaçyalı filminde galasına Cruella de Vil olarak gitmişti. Tabii Glenn Close olduğu için kimsenin yememişti onu eleştirmeye ama başkası yapsaydı bunu çok büyük eleştirilirdi. Orası da kesin. doksanlarda bunu da görebiliyorsunuz. Hani böyle bir iki sefer de olsa işte filmin tanıtımı için bir kere bunu giydi falan gibi yapanlar var. Ama baştan sona bu P R çalışmasında filmin tanıtımı için hep bu kıyafetleri giyeceğim, bu bambaşka bir boyut. Çok sonradan gelen bir şey o. Söylenene göre Angelina Jolie'nin bunda biraz etkisi varmış. Yani en azından en başlarda. Özellikle de Maleficent filmini örnek alıyorlar. Bu konuda verilebilecek başlangıç noktası olarak. Sadece Angelina Jolie değil, Elle Fanning'in de etkisi tabii bunda çok büyük olmuş ama Angelina Jolie'nin filmin tanıtımını sürekli siyah giyinerek bu işte Malefic karakterine atıflarda bulunarak gitmesi insanların dikkatinden kaçmadı. Tabii Angelina Jolie'nin bir yerleri siyah giyerek gitmesi neden bu kadar dikkat çekmiş insan bir şaşırıyor tabii ama ne amaçla giydiğini görebiliyorsunuz. Aynı şekilde Elle Fanning de tam tersi bir biçimde Böyle prensesler gibi giyinerek gitmişti film tanıtımlarına. Hatta böyle bir noktada tam anlamıyla karakterinin basılı olduğu bir kıyafet falan giyip gitmişliği de var bir yerlere. O yüzden Elle Fanning'in ve Angelina Jolie'nin bu konularda büyük bir etkisi de olduğu söyleniyor. Ve tabii bütün bunlardan bahsederken Zendaya'dan bahsetmezsek olmaz. Çarpılırım, Allah korusun, hiç gerek yok. Bu olayın esas kahramanı, bu olayı en iyi yapan kişi Zendaya. Başka ikinci bir kişiyi ona yakın göremiyorsunuz. Gerçekten bu işi o kadar iyi başarıyor ki yani böyle diğerleri yanında çok sönük figüranlar olarak kalıyor. iki bin on yediden beri hangi karaktere girerse girsin o karakteri yansıtan bir kıyafet giyip galalara gidiyor. Tasarımcısı Law Roach da bunun bayağı bir ekmeğini yiyenlerden. Özellikle bu Örümcek Adam için giydikleri, Dune için giydikleri, son zamanlarda böyle giydikleri daha çok dikkat çekici, daha böyle baskın olmaya başladı. En başta böyle ufak ufak imalarda bulunurken şimdi baya baya olaya kostüm olarak bakıp giriyor. O yüzden bu da dikkatleri çekiyor tabii. Daha da böyle cesaretlenmesi insanların hoşuna gidiyor. Ama tabii tek isim de Zendaya değil. Şimdi sadece Zendaya bunu yaptı demek de diğerlerine haksızlık olur. Özellikle iki bin yirmiden beri bunu çok fazla yapan insan olduğu söyleniyor. Halle Bailey bunu çok fazla yapmıştı mesela. Bir de Brie Larson var mesela. Onun o Thanos eldiveni tarzını da kimse henüz unutamadı. E, Jenna Ortega'dan bahsediyoruz. Onun yaptıkları da yani bir değil iki değil ki Jenna'nın zaten bu kadar meşhur olmasındaki sebeplerden bir tanesi oynadığı bir filmdeki karakteri yansıtmak için giydiği kıyafetlerle tanınması ve daha sonra bu diğer rollere de uygun görülmesi. Böyle bir gerçek de var. Yani Jenna'nın Wednesday olabilmesi için bir yoldan geçmesi gerekiyordu ya, işte o yolda o metot kostümleri çok büyük bir etki sahibi deniyor. Tabii daha fazla vardır. Şu an isimlerini tek tek sayamayacağım ama işte bayağı bir giden var bu şekilde. Bunu değerlendiren çok fazla insan var. Ama sonrasında bir Barbie geldi. Barbie filminin reklamı yapılacağı zaman zaten bir sene öncesinden başladılar. İşte Barbie diye film çekiliyor, şöyle olacak, o oynuyor, bu oynuyor, bilmem ne, bir sürü mevzu vardı ama hani böyle adam akıllı filmin tanıtımı yapılmaya başladığı zaman unutmayın, bu kanalda da konuşmuştuk. Böyle büyük bir grev vardı Hollywood'da. Oyuncular hem giderek azalan kazançları için hem de yapay zeka ile başa çıkabilmek için sendika olarak bir greve gitmişlerdi ve herkes bir anda her şeyi bırakmıştı. Hatta öyle ki Oppenheimer filminin oyuncularının bir yere girişi var, çıkışı yok. Girerken grev yoktu. İçeride grev var haberi geldi. Adamlar anında bırakıp gitti her şeyi. O kadar da birbirlerine bağlılardı yani. Ama şu an geriye dönüp baktığımızda bu filmlerin tanıtımlarıyla alakalı olarak biz neyi hatırlıyoruz? Margot Robbie'nin kıyafetlerini hatırlıyoruz. Yani grev olsa da ve daha sonra bu greve uysalar da çok fazla reklam çalışmalarına katılmasalar da o zamana kadar yaptıkları yetmişti zaten ve herkes bunu evire çevire her yerde paylaştığı için ve sanki sürekli olan bir şeymiş gibi paylaştıkları için kendi başına filmin reklamını yapmada yeterli olmuştu. Ondan sonra bunu herkes kendi tarzına yansıtmaya çalıştı. Herkes bunu denedi. Bunu çok fazla deneyen oldu. Mesela bu Madame Web filmindeki elemanlar da bunu çok denedi. Sydney Sweeney falan. Emma Stone da denedi. O da böyle bayağı tarzına yansıttı bunu. Ariana Grande'nin şu an yaptığı mesela her yere pembe giyip gitmesi. Her ne kadar filmle alakalı hiçbir şey söylemese de söylemesine gerek yok ki zaten.
O kıyafet ona yetiyor yani. Ya benim son zamanlarda kaçırdığım örnekler varsa onları da siz yazın. Ha bir de şu vardı diye konuşalım yani. Ama bu demek değil ki ünlüler sırf böyle kıyafetler giyiyor diye iş orada bitiyor. Yani öyle bir şey yok. Ya eğer film hakikaten kötüyse izlenmiyor. Doğruya doğru. Hangi kıyafeti giyerse giysin. İşte ne kadar böyle tanıtımını yaparsa yapsın hiç fark etmez. Film hakikaten kötüyse bir noktada tıkanıyor o. Veya bunu herkes doğru bir biçimde adapte edemiyor filmine. Mesela Blake Lively'den bir konuşalım. Blake Lively bu konuda çok kötü batırdı ki bunu hiç beklemezdiniz kendisinden çünkü kendisi de böyle modaya bir aşinalığı olan bir insan. Sonuç olarak Met Gala'nın kraliçesinden bahsediyoruz. Bunu unutmayın. Ve kendisi bunu filmlerine falan yansıtmayı da seven bir insan. Ama bu It Ends With Us bayağı büyük patladı yani onda. Sebeplerinden bir tanesi de insanlara böyle çiçekli elbiselerinizi giyin, arkadaşlarınızı alın ve filme gidin demesiydi. Kadın bunu ciddi ciddi dedi ya. Ya insanlar bunun burada işe yaramadığını fark etti çünkü filmin mesajı çok ağırdı. Film ağır bir film aslında. Vermeye çalıştığı mesaj çok ağır bir mesaj. Ve her şey bu kadar ağırken böyle Blake Lively'nin çiçekler açsın böcekler ölsün diye insanları filme davet etmesi hakikaten bir garip geldi. Yani sonuçta Barbie filminde Barbie'den bahsediyoruz. Ev içi şiddet gören bir kadınla alakalı olarak çakışmayan bir takım hücreler var orada. Bilemedim. Yalnız şunu da hatırlatmak lazım. It Ends With Us, Blake Lively'nin bu son filmi yani. Blake Lively'nin metot kostüm tercihlerindeki ilk işi değil. Yani Blake Lively eski filmlerinde de hangi role girdiyse o rolü tanıtmak için, o rolü göstermek için bir takım kıyafetler seçiyordu ki A Simple Favor'da sürekli takım elbise giymesini böyle eleştiren birileri olduğunda siz nasıl beni eleştiriyorsunuz diye çıkışları olan bir kadından bahsediyoruz. Ama bu filmde tutmadı yani, o olmadı bir türlü. Çünkü filmin mesajı, filmde anlatılan şeyler o kadar ağırdı ki bu çiçekli elbiselerle hadi şöyle yapalım tutmuyor yani. Kısacası böyle bir olay var. Son zamanların Hollywood trendi bu. Metot kostümleri. O yüzden birazcık bahsetmek istedim. Eğer sizin de aklınıza gelen başka güzel örnekleri varsa lütfen yazın, birlikte konuşalım. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.